Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Şimdi yetişmem gerek. Tamamdır, yetiştik. Ee, hızlı bir giriş oldu. Ee, biraz tabii hızlı olması gerekiyordu çünkü tam süre tam süre anında girdik.
Canını yediğim, ne yapıyorsun orada?
Gene başladık. Beni Squid Game aldılar arkadaşlar. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Biraz zor. Zor. Gardiyanları bekliyoruz. Gardiyanlar gelene kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen. Aa, Thanos da var. Çakma Thanos. Aramızda çakma Thanos var. Gardiyanların maskesi neden siyah? Yeni mod. Mod. Mode yani. Şuradayım. Şu köşedeyim. Thanos'un arkasında küçük bir rakun var. Daha yeni görüyorum. Biraz. Evet, başlayalım artık. Başladık. Sonunda. Oha, hala hareket ediyorlar. Ha, neden önceden hareket ediyor? Thanos da bir tane var. Daha yeni öğrendim. Koş. Koştum koştum koştum. Bilmek istemiyorum. İlk oyundan hatta. Koş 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 koş. Koş. Hadi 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 hadi. Kazandım. Kazandım. Başardım.
Çok saça bak. Çok saçma abi. Burada boğa var. Ben varım yani. <laughs> Peki. Gardiyan var mı? Beyin bacağı kadar. Belki ilk oyun bitti. İkinci oyunda sıra. Para para para. Başlasın. Teker teker yağıyor paracıklar. X'e basalım da şu kadar parayla çıkalım. üç milyon wonum var. Yeter bu bana. Şimdiki oyunumuz şeker oyunu. Hangisi? bir mi iki mi üç dört mü?
Yüce Sentinel.
iki dediniz. Yıldız.
Sayfa, sayfa
Neden?
Sarı.
Neden? Olsun. Biraz zorlanacağız ama. Ben öyle şeyler gibi hızlı değilim. Diğer YouTuber'lar gibi. Arkadaşlar. Çok zor. Nedense biraz kırdık.
Kuzey bir şey olursa yanıma gel, tamam mı?
Devam. Şekli yaptık. Ne oldu la burada? Oğlum neden? Neyse yüzümüzü zımparaladık. Ses neydi la öyle? Adam çıktı, ben de çıktım. Hayır ya, düştüm. O zaman kaydırak varsa kaydıraktan kayalım.
Hemen şekerimizi yiyelim. Ve koyalım. Zımparalı kaydırak arkadaşlar. Neyse. Milyon dolarlarımız, wonlarımız oluyor. Bu oyunlarda. Adam hala yatıyor. Abi geldiler abi. Abi uyan abi. Aşağıdan düştüm de ayağımı kırmış olabilirim. Ama sorun yok. Of. Şeker oyununa, şeker oyununun yerine pentathlon yapsaydınız daha mantıklı olmaz mıydı? Neyse, en önden ben geliyorum. Ağabeyiniz olarak. <laughs> İkinci sıradayız. üç, iki, bir başla. Koş. Evet, ilk oyunumuz Dakshi. Şapla koydum. Döndü. Bin liram benimle. İkinci oyun taş devirme. Hadi lan. Hala devrilmedi. Neden gitmiyor? Lan devrilsene. Ne sağlam taşmışsın lan. Hah. Devrildi. Bir dakikadır bunun için uğraşıyorum. Beş taş. Tamam. Bu da bitti. Neydi lan bunun adı? Neyse devam. Şu an en önde abiniz olarak ben varım gene. Bu da son oyun. Bu da kolay. iki, üç, dört, beş. Ve tamamdır. Koş yap dostum. Uy. Yapıyor. Yaptı.
Aga be, bu hala bir taşta. Ha devirdi la. Saniyen bitti birader. Senin de. Yaptı. Ama birader be. Gözümün önünde öleceksin. Yaptı mı? Ama bu adam öldü. Sen nasıl yaptın oğlum? Beşinci oyunu mu oyna oynamadı da? Neyse. Bir bağlanma var bak. Ya da hileci. kırk iki e, oyuncudan sekiz kişi kaldık. Sıradaki oyun sanırsam bir patlama. Bu da saçma bir oyun. Saklambaç da olabilir. Her şey olabilir şu an. Saklambaç. Önden gene abiniz olarak ben gidiyorum. Top dolu top düşüyor. Mavi. Sallasak düşecek. Topları eziyorum. Yanımızda neden? Benim yanımda neden kırmızı var?
Tamam. Şu an öyle riskli ki konuşmayı unuttum. Arkadaşlar yani sessiz kal olduğuma bakmayın. Abone olup like atmayı unutma dostum. Bıçak sesleri öyle yakından geliyor ki. Her an ben de bıçak alırım. Gelebilirler. Biri yok. Ben neden kapıyı açtım? Bu arada arkadaşlar daha fazla Squid Game videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok like seviyorum. beş like. Oğlum dur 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 öleceğiz. Nasıl buldun sen beni? Beni takip ediyordur. Öleceğim. Öldüm. Öleceğim. Bir dakika yirmi saniye kaldı da öldüm ben. Biz bu oyunu kazanamıyoruz ya. E sen bunu nasıl buldun ya? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçek hayatta Squid Game'e katılsaymışım Ee, ölürmüşüm. Bunu öğrendim saklambaç oyununda. Ee, kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.